Elazığ'da özellikle kış aylarında sağladığı faydalarla çokça tüketilen karadut, üzüm ve dut pekmezi faydalarıyla birçok hastalığa iyi geliyor. Karadut pekmezi kansızlığa, ağız yaralarına, enfeksiyona, solunum yolu rahatsızlıklarına iyi geliyor. Üzüm pekmezi kemik ve diş sağlığı, bağırsak sağlığının düzenlenmesi, kanser riskini azaltıcı özelliği, cilt sağlığına faydası ve demir eksikliğine faydasıyla biliniyorken, dut pekmezi ise kansızlığa, soğuk algınlığına etkisi, kan dolaşımını dengelemesiyle ve daha birçok faydasıyla tercih ediliyor.
Üç çeşit pekmez var şu anda elimizde. Bu yıl olduğu gibi her yıl çok tüketildiği için bu yıl elimizde fazla bir ürünümüz kalmadı. İnşallah kışı çıkarır, vatandaşlarımıza faydalı olmaya çalışırız.
Pekmezin her çeşidine ilgi Elazığ'da oldukça fazla.
Çok faydalı saymayla bitmez yani. Her türlü faydası var yani. Her şeyde faydası var. Faydası bitmeyen bir şey yani. Allah'ın verdiği büyük bir nimet.
Her çeşit hastalıktan korur. Yani eskiden beri her çocuğa sabah okula giderken pekmez yedirirlerdi. Ama şimdi çocuk pekmezi bırak, ekmek yemiyor. Onun için <laughs> pekmez çok önemli. Hele bir de bir köy pekmezi olursa daha çok güzel.
Tut pekmezi genellikle. Öyle diyorlar yani tut pekmezi mideye iyi geliyor. Bende de mide rahatsızlığım var. Ondan dolayı kullanıyorum. Evet, küncüyle beraber sabah kahvaltıda tüketiyorum. Kahvaltıyla beraber. Bir de gece yatarken bir kaşık, yani aç karnına ya da sabah aç karnına bir kaşık alırım.
Bizde meşhur olan dut pekmezidir. Bağ pekmezindense onun kalorisi daha yüksek, daha elverişli. Diğer normal yemeklerde de kullanılıyor.
Elazığ'ın ilçelerinde kadınların kendi bahçelerinde yetiştirdikleri dut ve üzümle yapılan pekmez kapalı çarşıya getirilerek satışa sunuluyor. Pekmez fiyatları ise 180 TL'den başlıyor, 300 TL'ye kadar çıkıyor.
Ağın yöremizin, Baskil yöremizin, Karakoçan yöremizin, Maden yöremizin değişiyor. Kendi doğal orijinal kazanlarında yapıyorlar. Bizler kendimiz gidip teyit ediyoruz, bakıyoruz. Ondan sonra zaten siparişimizi veriyoruz. Fiyatlar şu anda 180 liraya var, 200'e var, 220'ye var, 240'a var kilo.
Neye göre değişiyor?
Kalitesine göre değişiyor. İki çeşit var. Fabrikasyon var, ev yapımı var. Biz genelde ev yapımı satıyoruz.